Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizinle birlikte heyecan dolu bir yolculuğa çıkacağız. Konumuz, paralı kumar siteleri, güvenli oyunlar, hızlı ödeme, yüksek kazanç. Evet, doğru duydunuz. Bugün Türkiye'de popüler olan 7 Slots adlı çevrim içi kumarhanede oynayarak hem nasıl kazanabileceğinizi hem de hangi stratejilerle daha bilinçli bir oyun deneyimi yaşayabileceğinizi konuşacağız. Eğer siz de çevrim içi oyunlarda kazanç sağlamak ve işin püf noktalarını öğrenmek istiyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hatta oynamak isterseniz, videonun altındaki bağlantıdan doğrudan 7 Slots oyunlarına ulaşabilirsiniz. Online kasinoda kazanmak mümkün mü? Pek çok kişi çevrim içi kumarhanelerde sadece şansın işe yaradığını düşünüyor. Ama işin aslı öyle değil. Elbette şans faktörü önemli. Fakat stratejik oynayanlar ve oyunları anlayanlar çok daha avantajlı bir konumda oluyor. Özellikle 7 Slots gibi lisanslı ve güvenilir platformlarda oyunların adil algoritmalarla çalıştığını bilmek, oyunculara güven veriyor. Strateji olmadan kazanç olmaz. Kazanç sağlamak için öncelikle oyunu tanımak gerekiyor. Rastgele oynamak yerine her oyunun kurallarını, ödeme tablosunu ve bonus sistemini iyi analiz etmek şart. Örneğin bazı slot oyunlarında düşük volatilite, daha sık ama düşük kazançlar verirken, yüksek volatilite oyunlar daha az kazanır ama büyük ödüller sunar. Oynamadan önce bu bilgileri bilmek, risk yönetimi açısından çok önemlidir. Ayrıca oyunlara başlamadan önce bir bütçe belirleyin ve o bütçeyi aşmamaya dikkat edin. Kaybettiğinizde peşinden gitmek, çoğu zaman daha büyük kayıplarla sonuçlanır. Unutmayın, kontrollü oynayan her zaman daha uzun süre oyunun içinde kalır ve kazanma şansı daha yüksek olur. Bonuslar ve promosyonlar sizin avantajınız olabilir. 7 Slots gibi modern kumar siteleri, oyuncularına pek çok promosyon sunuyor. Kayıt bonusları, yatırım ödülleri ve bedava dönüşler, kazanma potansiyelinizi artırmak için ideal fırsatlardır. Ancak bu bonusların çevrim şartlarını da mutlaka okuyun. Çünkü her bonus kazanca çevrilmez. Bazen yüksek çevrim şartları nedeniyle çekim yapmanız zorlaşabilir. Bu videonun altındaki bağlantıdan siz de 7 Slots platformuna ulaşabilir ve kendinize en uygun bonusu hemen şimdi deneyebilirsiniz. Ne zaman oynamalı? Ne zaman durmalı? Kazanmaya başladığınızda oyunun heyecanına kapılıp daha fazlasını istemek doğaldır. Ama önemli olan bir hedef koymak ve o hedefe ulaştığınızda durabilmektir. Aynı şekilde kaybettiğinizde sinirle oynamaya devam etmek de büyük kayıplara neden olabilir.
Profesyonel oyuncular genellikle belirli kazanç ya da kayıp limitlerine ulaştığında o günkü oyunu bitirir. Bu da uzun vadeli başarı için kritik bir stratejidir. Son sözler. 7 Slots gibi güvenilir bir platformda oynamak hem güvenliğinizi sağlar hem de ödeme işlemlerinin hızlı olması sayesinde kazançlarınızı vakit kaybetmeden alabilirsiniz. Eğer siz de bu heyecana ortak olmak isterseniz aşağıdaki bağlantıya tıklayarak oyuna hemen başlayabilirsiniz. Kendi stratejilerinizi oluşturun, kontrollü oynayın ve eğlenirken kazanmanın keyfini çıkarın. Bugünkü videoda paralı kumar siteleri, güvenli oyunlar, hızlı ödeme, yüksek kazanç başlığını ele aldık. Umarım verdiğimiz ipuçları ve stratejiler sizler için faydalı olmuştur. Yorumlarda deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve sonraki videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bol şans.